Mutfaktaki kritik alanlarda örneğin bulaşık makinesi, lavabo, su ısıtıcı, davlumbaz veya düdüklü tencere, kenar bandı yapışmalarındaki stresi ve poliüretan tutkal kullanmanın ne kadar pratik olduğunu göstermek istiyoruz. Standart tutkal ve poliüretan tutkalla uygulanan numuneler sadece 10 dakika sonra 70 derece buharda ısı ve su buharı etkisi altında sonuç veriyor. Standart tutkalla yapıştırılan panellerde ısıya ve suya karşı herhangi bir koruma yoktur. Standart tutkal yaklaşık 60 derecede yumuşar ve tekrardan aktive olur. Buhar ve su böylelikle malzemeyi şişirip zarar verebilir. Poliüretanla tutkallanan numune daha farklı bir sonuç veriyor. Suyla temas eden poliüretan kalıcı bir bağ oluşturuyor. Bu da ısı ve basınç gibi uç durumlarda bile ayrıcalıklı bir bağlantı yaratır. Yanmış tutkal, üstü örtülü tutkal tankları, enerji sarfiyatını arttıran ısınma süreleri, başarısız kenar bandı birleşim yerleri artık geçmişte kalıyor.